Ali Bey, Asansör Fuarı bugün kapılarını açtı. Sizler de Ametal olarak fuarda yerinizi aldınız. Öncelikle Ametal'den bahseder misiniz? Bu sektörde neler yapıyorsunuz?
Ametal yaklaşık kırk yıllık tarihe sahip. Paket asansör, her türlü asansör sistemleri dahil olmak üzere ve bunların komponentlerini üretip satışını gerçekleştiren bir firma. Büyük oranda ihracat firması. Özellikle Batı Avrupa'da büyük müşterilerimiz var. Yurt içinde de önemli projeler yürütüyoruz. Ametal'in özelliği özel projelerin hayata geçirilmesinde başarılı olması. Standart olmayan projeler için başarılı uygulamalarımız var. Müşterilerimiz genel anlamda bunun için bizi tercih ediyorlar. Gerekli belgelerini tamamlamış hem Türk sanayine hem de Avrupa'daki müşterilerine hizmet etmekte.
Peki standınızda hangi ürünlere yer veriyorsunuz? Ziyaretçileri neler bekliyor?
Genel anlamda çok geniş bir ürün gamına sahibiz. sıfır on beş metre bölü saniye hızdan iki buçuk metreye kadar, yüz seksen kilodan sekiz tona kadar geniş bir yelpazemize sahibiz. Ancak bu fuarda sergilediğimiz ürünler Easy Rise isimli yeni engelli platformumuz. Onunla birlikte yine A-Compact ürünümüz var, yük asansörü. Özellikle on sekiz buçuk santim kuyu dibi özelliğiyle diğer rakiplerinden farklılığını göstermekte. Yine Cozy isimli yeni kabinimiz var. Fuarda sergilediğimiz yeni butonlarımızı sergilemekteyiz. Bir de bizim çok hoşumuza giden bir oyuncak görünümlü nano liftimiz var. Hem pazarlama hem de eğitim amaçlı kullanılabilen birebir asansör faaliyetlerini gösteren küçültülmüş bir ürünümüz.
Fuar sizin için nasıl geçiyor? Bu fuardan beklentileriniz neler?
Fuar başlayalı birkaç saat olduğu düşünülürse gayet iyi geçmekte. Yoğun bir ilgi var ürünlerimize. Son dönemde hem ülkemizde hem de dünyada artan rekabetin olduğu bir ortamda yeni müşteriler bulmak ve büyümek tüm tedarikçiler ve tüm üreticiler için önem arz etmekte. O yüzden dünyada önemli bir yere sahip İstanbul Asansör Fuarı'nda özellikle yurt dışı müşterilerimizle buluşmak ve yeni ürünlerimizi sergilemek istiyoruz. Beraberinde ihracat hacmimizin artacağına olan bir inancımız var.